Adalet Bakanı Yılmaz Tunç soruları yanıtlıyor, canlı olarak ekrana taşıyoruz.
Diğer konularda aile arabuluculuğu, özellikle boşanma davalarının uzun sürmesi bakımından bir takım şikayetler var. Bunları da ortadan kaldırabilecek ve hem aileyi koruyan hem kadını koruyan, çocukları koruyan bir takım düzenleme ihtiyaçları hem uygulamadan hem vatandaşlarımızdan, toplumdan bize iletiliyordu. Bu anlamda aile hukuku sempozyumu gerçekleştirmiştik. Tabii bugünkü medeni kanun çalıştayımız daha kapsamlı. İçerisinde aile hukuku da var, eşya hukuku da var, kişiler hukuku var. Medeni hukuk biliyorsunuz çok geniş bir alan. Bütün hukuk dallarını ilgilendiren genel hükümleri var. Birinci maddeden başlayıp ikinci maddesinden ve diğer maddeler gerçekten her alanda uygulanabilen hükümler bunlar. Dolayısıyla medeni kanunla ilgili uzun süredir böyle bir çalışma yapılmamıştı. Tüm üniversitelerimizden hocalarımızı davet ettik, barolarımız, uygulayıcılarımız, herkes burada 2 gün boyunca uygulamayla ilgili görüşlerini ifade edecekler. Teoriyle ilgili görüşlerini ifade edecekler ve yargı reformu strateji belgemize de önemli bir ışık tutacak. Yol haritamızı şekillendirme anlamında da bu toplantıların, bu çalıştayların önemli olduğunu düşünüyoruz. Bugün İstanbul'umuzda böyle bir program için buradayız. Ve şimdi o sorduğunuz soruyla ilgili olarak değerli arkadaşlar, tabii bakan yardımcımızla ilgili basına da intikal eden hususları biz de gördük. Bizim tek kriterimiz vardır, o da liyakat. Milletvekillerimize, bakan yardımcılarımıza, bakanlarımıza, toplumun değişik kesimlerinden talepler gelir. İktidardan da gelir bu talepler, muhalefet milletvekillerinden de gelir. Dolayısıyla bunların değerlendirilmesini yapacak olan elbette ki komisyonlardır. Bu komisyonların özellikle Adalet Bakanlığımızda liyakatı esas alırız biz. Bizim hedefimiz budur. Yani tek derdimiz o işi en düzgün yapacak kişilerdir. Referansları olabilir, başka talepler olabilir ama bu talepler değerlendirilirken ilgili komisyonlar özellikle kişinin liyakatına bakar. Bu işi yapabilip yapamayacağına bakar. Dolayısıyla bizim tek kriterimiz liyakattır. Evet arkadaşlar.
Sayın Bakan, yargı...
Arkadaşlar biz liyakat, bizim tek kriterimiz liyakattır diyorum, tamam mı? Bize herkes ulaşabilir, mail atabilir, cep telefonlarına mesaj atabilir. Dolayısıyla bu anlamda tüm bu talepleri değerlendirecek olan ilgili komisyonlardır. Yani kanunen bizim bakanlığımızda kurulmuş olan komisyonlar var.
Çok çeşitli sınavlardan, kademelerden geçerler. ÖSYM'nin yaptığı sınavları verirler. Sonrasında da liyakatı esas alan bizim kriterimiz vardır. Biz bu kriterden şaşmayız. O nedenle o torpil iddiaları vesaire bunları tamamen reddediyoruz. Talepleri alırız. Onu değerlendirmek elbette ki komisyonun özellikle kriterlere uymuyorsa o talepler elbette ki devre dışı kalır.
Sayın Bakan, Yargıtay'ın ikinci kez hak ihlali kararı, Anayasa Mahkemesi hak ihlali kararı verdi.
Evet arkadaşlar. Evet.
Yargıtay ikinci kez hukuki değeri olmadığı için bu karara uyulmaması gerektiği yönünde karar verdi.
Evet, Yargıtay'ın şöyle arkadaşlar, yani bu uzun süredir konuşuldu.
Siz ne diyeceksiniz bu konuda?
Yani Anayasa Mahkemesi'nin kararından sonra Yargıtay'ın vermiş olduğu bir karar söz konusu oldu. Yargıtay bu konuda anayasanın milletvekili dokunulmazlığını düzenleyen 83. maddesi ve 14. maddesinin Anayasa Mahkemesi kararıyla uygulanamaz hale getirildiği yönünde bir karar verdi. 83. maddede seçimden önce soruşturmasına başlanmış olmak kaydıyla anayasal düzene ilişkin suçlar dokunulmazlık kapsamı dışında. Burada Yargıtay'ımızın görüşü bu. Anayasa Mahkememiz ise dokunulmazlıktan yararlanabileceği yönünde bir görüş belirterek orada iki yüksek mahkememiz arasında bir görüş farkı ortaya çıktı. Dolayısıyla son verilen karar Yargıtay'ın vermiş olduğu karar. Yargıtay'ın kararı da gerekçesini okuduğunuz zaman hep beraber görmek mümkün. Bundan sonraki süreçte ilgililer başvuru yapar yapmaz onlar onların bileceği iş. Tabii ki Yargıtay'ın vermiş olduğu ilk derece istinaf ve Yargıtay ilgili daireleri itiraz sonrası başka dairenin de vermiş olduğu kesinleşmiş bir hüküm söz konusu. Bu kesin hüküm de şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündeminde olan tamamen meclis kendi gündemine hakim ve hep beraber önümüzdeki süreci göreceğiz.
Sayın Bakan, Anayasa
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Alakalı olarak biliyorsunuz ki ülkemizde casusluk faaliyeti yaptıkları iddiasıyla yakalanan şahıslara yönelik de bir yargı süreci vardı. Peki o süreç ne durumda?
Evet.
Ona dair de bir
Şimdi değerli istihbaratının özellikle ülkemizde gerek askeri gerek siyasal casusluk faaliyetlerine ilişkin soruşturmalar yeni değil. Daha önceki yıllarda da bu tür soruşturmalar ve davalar açılmıştı. Tabii son soruşturma şu anda gündemde. Bu kapsamda da 34 gözaltı var. Şu anda gözaltı süresi içerisinde ifadeler alınıyor. Yine 12 kişi hakkında da yakalama kararı çıkarıldı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığımızın düzenlediği, soruşturduğu bir konu ve 2 Ocak'ta bir operasyon gerçekleşmişti. Milli İstihbarat Teşkilatımızın ve Emniyet İstihbaratımızın verdiği bilgiler ışığında, deliller ışığında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığımız, terörden sorumlu savcılığımız bu konuyu soruşturuyor. Şu anda 46 kişi hakkında işlem yapıldı ve 34 gözaltı var, 12'de yakalama. Daha önceki yıllarda da yine 2021 yılının Ekim ayında yapılan bir operasyonda da yine aynı şekilde 27 şahıs hakkında adli işlem gerçekleşmişti. Bununla ilgili dava açıldı. İstanbul 23. 22. Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam ediyor. Yine 2022'nin Aralık ayında gerçekleşen bir operasyonda da 62 kişi hakkında adli işlem yapılmıştı. Orada da 19 sanık tutuklu. İsrail Dış İstihbaratı adına ülkemizde siyasal ve askeri casusluk faaliyetleri şüphesiyle açılan soruşturmalar ve sonrasında da delillerin kuvvetli olması nedeniyle de tutuklama kararları verildi ve davaları da devam ediyor. Yine Nisan ayında, 2023'ün Nisan ayında yapılan bir operasyon neticesinde de 17 kişi hakkında adli işlem yapılmıştı. 4 sanık tutuklu. Bunun da davası İstanbul 30. Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam ediyor. Yine en son yapılan soruşturmayla beraber hakkında işlem yapılan kişi sayısı 100'ü geçmiş durumda. Şu anda devam eden davalar, önceki soruşturmalardan sonra açılan davalar bakımından da 25 tutuklu söz konusu. 4 ayrı dava şu anda devam ediyor. Bir de soruşturma devam ediyor.
Efendim bir de içeride çağdaş anayasa vurgusunu yapmıştınız. Bir de gündemde Türkiye Millet Meclisi gündeminde de nafaka yine gündeme gelmişti.
Evet.
Şimdi medeni kanunla ilgili bir değişiklik mi olacak bu çalıştayın
Şimdi değerli arkadaşlar, burada tabii medeni kanun dendiğinde çok farklı yerlere çekilebiliyor.
düzenlenmesine yönelik de?
Medeni kanunumuz 1926 yılında yürürlüğe girmişti. 2001 yılında, yani AK Parti iktidara gelmeden önce medeni kanun tümden değişti. Tabii o dönemde hiç kimse böyle bir tartışma yapmadı. Medeni kanunda bizim özellikle bahsedilen o eleştiriler, kadın erkek eşitliğine yönelik vesaire, biz kadını koruyan, kadını daha da güçlendiren, kadın erkek eşitliğini daha da kuvvetlendiren, diğer yandan da aileyi güçlendiren, aileyi özellikle sapkın akımlara karşı koruyacak düzenlemeler. Çünkü aile toplumun temeli. Dolayısıyla ailenin güçlü olması lazım ki toplum güçlü olsun, devlet güçlü olsun. Bu anlamda da anayasa değişikliği önerisi vardı bizim. Özellikle hem başörtüsüne anayasal güvence sağlayan hem de ailenin korunması başlıklı 41. maddede özellikle evlilik birliğinin yalnızca kadın ile erkek arasında kurulabileceğini ve özellikle dünyada Ülkeler üzerinde, milletler üzerinde aileleri dejenere edecek olan sapkın akımlara müsaade edilemeyeceğini ve ülkemizde buna yer veremeyeceğimizi biz hep defalarca açıkladık. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konudaki ailenin korunması, kadının korunması noktasında, çocukların korunması noktasındaki hassasiyetini de herkes biliyor. Bu anlamda yeni anayasa çalışmaları sırasında da tüm bunlar göz önünde bulundurulacaktır. İçeride yeni anayasa ile ilgili yaptığım konuşmada elbette ki çağdaş, yani günümüz ihtiyaçlarına cevap veren bir anayasa, demokratik, sivil bir anayasa hedefimizden bahsetmiştim. Dolayısıyla darbe anayasasından kurtularak Türkiye yüzyılına başladığımız şu önemli, anlamlı dönemde inşallah 28. yasama döneminde parlamentoda siyasi partilerimiz bir uzlaşmaya varır. Demokratik, sivil, kuşatıcı bir anayasayı hayata geçiririz. Bugüne kadar anayasamızda hukuk devletinin tahkimi anlamında çok önemli yapısal reformlar gerçekleştirdik. Bunlar Anayasa Mahkemesi'nin yapısından tutun da Hakimler Savcılar Kurulu'nun yapısına varıncaya kadar Yüksek Askeri Şura'nın, Milli Güvenlik Kurulu'nun yapısının demokratik hukuk devleti ilkesine uygun hale getirilinceye kadar çok önemli reformlar gerçekleştirdik. Yine temel hak ve özgürlükleri güçlendiren, kadına, gençlere ve çocuklara, dezavantajlı kesimler dediğimiz kesimlere pozitif ayrımcılık getiren, bilgi edinme hakkından tutun da Kamu Denetçiliği Kurumu'nun kurulmasına varıncaya kadar, yine bireysel başvuru hakkından tutun da özel hayatın korunmasına varıncaya kadar çok önemli temel hak ve özgürlük alanını genişleten düzenlemeleri hayata geçirdik. Bunlar anayasamızın vesayetçi ruhunu ortadan kaldırmaya yönelik önemli reformlardı. Bunları bu meclis başardı ve milletin onayıyla hem 2010 anayasa değişikliğiyle hem 2017 anayasa değişiklikleriyle hayata geçti. Tabii tüm bu reformlar anayasadaki vesayetçi ruhu ortadan kaldırabildi mi? Bunu tam anlamıyla söylemek mümkün değil. Tabii çok sayıda değişiklik yapılması, 177 maddeden oluşan anayasamız bugüne kadar 184 değişiklik yapıldı. Yani bir madde birden fazla değişiklik olduğu durumlar oldu. Dolayısıyla bu çok sayıdaki değişiklik de anayasadaki maddeler arasındaki yeknesaklığı da bozdu. Mesela anayasamızın 82 anayasası da oluşturulan Anayasa Mahkemesi'ne verilen görevlere bireysel başvuru ilave edildiğinde ve bireysel başvuru hakkı ile ilgili olarak özellikle baktığımız zaman kanun yolu incelemesi yapılabilir mi, yapılamaz mı? Anayasada bu hükümler olmasına rağmen yüksek yargı kurumlarımız arasında görüş ayrılıklarının da sorunlara yol açtığını hep beraber gördük. Dolayısıyla asıl ana hedefimiz bizim yeni, demokratik, sivil, kuşatıcı bir anayasayı yapmak. Bu milletimize olan borcumuz. Sadece darbeciler tarafından yapılmış olması bile tek sebeptir. Yani bu bile geçerli sebeptir. O nedenle inşallah Türkiye yüzyılına başlarken yeni demokratik bir anayasaya milletimize olan borcumuzu inşallah gerçekleştiririz diyorum.
Evet arkadaşlar, bizim toplantımız devam ediyor. Şimdi baro başkanlarımızla bir araya geleceğiz. Evet. Evet.
Filistin yürüyüşü sonrası sosyal medyada provokatif içerikli paylaşımlar ve eylemler oldu.
Evet.
Bu konuyla ilgili
Şimdi değerli arkadaşlar, sosyal medyada suç teşkil eden tüm paylaşımlarla ilgili olarak Cumhuriyet Savcılıklarımız, siber suçlar, emniyetimiz hepsi topyekün bir çalışma içerisinde. Hiç kimse kamu düzenini bozmaya yönelik, milletimizin özellikle hassas noktalarını kaşıyarak bir takım provokasyonlara yeltenmesine kesinlikle müsaade etmeyiz. Bu anlamda suç teşkil eden provokatif paylaşımlarla ilgili olarak çok sayıda soruşturma açtık. Davaya dönüşenler de var. Bu anlamda özellikle vatandaşlarımızın bu suç teşkil eden provokatif paylaşımları çoğaltmamalarını, bunları paylaşmamalarını öneriyoruz. Çünkü bunlar suç. Bunlar toplumun huzurunu bozan, milli manevi değerlerimize hakaret içeren, dini değerlerimize hakaret içeren çok sayıda paylaşım görüyoruz. Özellikle yabancı düşmanlığına yönelik çok sayıda provokatif paylaşımlar olduğunu görüyoruz. Bunlar soruşturmalara intikal ediyor. Cumhuriyet savcılarımız siber suçlarla birlikte bunlar tespit ediliyor. Artık teknoloji gelişti. Dolayısıyla bir paylaşımın nereden kaynaklandığı, hangi bilgisayardan çıktığı, yani o ismini gizlese bile bunlar açığa çıkıyor. Dolayısıyla bu paylaşımlar noktasında özellikle kişilik hakları da önemli. Özel hayatın korunması önemli. Yani burada kişilerin özellikle bu paylaşımlar nedeniyle kişilik haklarına tecavüzün korunmaması lazım. Bu anlamda hakaret içeren, suç teşkil eden, devletin güvenliğini tehdit eden, terör propagandası içeren paylaşımlar suçtur. Bunlar sosyal medya aracılığıyla yapıldığında, aslında basın yoluyla yapıldığında daha da ağırlaştırıcı bir sebeptir. O nedenle bazı suçların alenen işlenmesi daha da ağırlaştırır. Dolayısıyla sosyal medyada işlenen suçlarda özellikle nasıl gerçek hayatta işlenen bir suç, Türk Ceza Kanunu'nda belirlenmiş bir suç tipi sosyal medyada işlenmişse aynı şekilde cezalandırılır. O anlamda Cumhuriyet Savcılıklarımız, kovuşturma makamlarımız gerekli çalışmaları sürdürüyorlar. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun.